Oo Nihat Bey, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Sizin gelişinizle dükkanın bereketi artacak. Buyurun.
Vallahi benim gelmemle bereketi pek artacak gibi değil.
Nekatteyim malum ama toparlıyorum dükkanı.
Sorun yok, sorun yok. Zaten burayı vitrin amaçlı tutuyorduk. Ama böyle seyrek vitrin de az bulunur.
Kahvelerimizi söyleyeyim.
Kapat, kapat. Çok fazla kalmayacağım. Sadullah, diyorum ki senin bu nekatı biraz uzatalım ha.
Anlamadım.
Bu dükkanı senden alıyorum. Zaten burayı başka işler için paravan olarak kullanıyorduk. E artık senin başka iş yaptığın yok. Burayı iş yapan birine vermek lazım.
Nihat Bey, lütfen bakın ben önceki işlere geri dönmek istiyorum. Hem burası benim dükkanım.
Diğer işleri kendi hatanla kaybettin. E buranın tapusu da...
Size ait biliyorum.
Ee, bir yerdeki kalenin anahtarını kimseye vermeyeceksin. Bak sonra lazım oluyor.
Nihat Bey lütfen. Bakın bir daha düşünün. Bu sizinle ortak yaptığımız son iş.
Dostluğumuz baki Sadullah. Dünya kadar malım mülküm var. Ee, biraz dinlen artık sen de, değil mi? Bu dükkan bize lazım.
Kim geçecek peki başına?
Yiğit,
Nihat Bey.
sakın çıkmamak için direnme. Biliyorsun, istediğimiz zaman her türlü boşaltırız.
Sen beni oyalıyor musun onu söyle hele.
Yok abi estağfurullah, ne haddimize.
İşine yarayacak bir şeyler var demiştin. Ne oldu? Ne zamandır sesin soluğun çıkmıyor. Bak, problem paraysa hallederiz.
Para mevzu bahis değil, söylemiştim sana.
E ne bekliyoruz öyleyse? Bak eğer Nihat'a güveniyorsan benim halime bak. Güya onun en kral adamıydım. Ne oldu? Bir paçavra gibi kullanıp attı bir köşeye işi bitince.
Hiçbirimizin zerre kadar değeri yok onun gözünde. Ama ben seni krallar gibi yaşatırım. Korkuyorsan seni yurt dışına da kaçırırım.
Abi biliyorum, ben seni bilmez miyim? Fakat problem şu, güvenlik çok sıkı. İstediğim belgelere de ulaşamadım hala. Ama merak etme sen, bu konuyu halledeceğim.
Elini çabuk tut. Sabrım kalmadı. Yoksa bir kaza çıkacak elimden.
Abi sabır, az daha sabır. Konu bende, merak etme sen.
Hadi bakalım. İnşallah.
Derya, ne haber?
İyiyim, hayırdır?
İyi. Ee, gezelim mi biraz?
Otostop yapar gibi bir halim mi var?
Ya gezmeyelim mi birazcık?
Peki olur. Yalnız ben buna binmem. Akbil basmadığım bir araca binemiyorum, alerji yapıyor.
Derya ne yapayım şimdi, otobüs mü alayım yani?
Yok.
İyi hadi.
Ben açarım ya.
Olur mu ya?
Bu da otobüs gibi bir araba zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.